Sıçtık beyler.
Ben geç girdim. Geçti beni.
Müzik açık lan bende.
Şu diğer Alperen'e söylesenize.
Bastı bastı.
Kafa attım lan. Kafa attım Chris'e. Lan rest. Allah belanızı vermesin. Reste beni basacak.
Nasıl resim lan gözüm?
Stresleyebiliyor musun?
Ha şey resmi tamam.
Hayır istiyor.
Basın lan.
Lan geldi geldi. Kaçtı reste, kaçtı reste Alperen.
<laughs> Best taktik TR.
5'te fiş değil mi Alperen?
Hayır sen de çok alıştın fişlemeye ya. Adamları yeniyorsak niye fiş?
Çok zevkli oluyor lan ya.
<laughs> Anlayamazsınız.
Mal.
<laughs>
Yok lan ben önceki bilgisayarda ben de çekiyordum. Ben de çekiyordum önceki bilgisayarda.
Oğlum ben hala çekiyorum.
Ramazan ayında çekmek günah değil mi lan?
Ne diyor la bu?
Salak. Allah seni belanı vermesin.
Kendi yan kulesi. Adam laga bak adamdaki. Reslecek yan kulesi. Resliyor.
Beyler resteyim beni.
Adam ışınlanıyor lan.
Yan kule de öyle.
Kuleyi de vurdum.
17 17 17 kule altı 17.
Yan kuleye resledi. Kafa atma panelden, panelden kafa atma.
Bırak bana, bırak bana, bırak.
Vurduktan sonra bırak dedi. Tam mermi yapmış.
Bunlar kesin 3 yıldız çeker.
Taksim babasını destekledim.
Beyler elime baksanıza bir.
Oha!
<laughs>
Onu Berk abi de almış.
Aynen dün Berkay Klan vs'de onunla oynuyordu.
Dur dur. Kulede yanımda dursanıza.
Bekleyek mi bekleyek mi?
Beklesek diyor. Bekle bekle, zevki çıkmaz öyle, bekle bekle.
Bekle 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 bekle.
Geri gel.
Beyler basaya aile fotoğrafı çekelim gelin.
İlkay gel. Eren, gelsene sen bir sol.
Alperen şey hatırlıyor musun Alperen? Adamlar dedik ya burada bekledik ya. <laughs> Hatırlıyor değil mi?
Yoksa ya gelin beyler fotoğraf çekelim. Mevlüt çeksene bizi. Ya da biz çeksene.
Çekme o karına.
Gel abi gel gel fotoğraf çekeceğiz. Gel.
Bir de şöyle çek.
Hayır gel.
Şöyle çek.
Ya gelir misin?
Fark etmemişim bir şey.
Şuraya geç, şuraya şuraya.
Nereye?
Şöyle dursam.
Şuraya şuraya şuraya.
Ne?
Gel gel gel. Şey Cross gel buraya. Burası benim. Şey.
Şekerim pampa.
Lan mallar beni çekmeyecek şimdi. Dur dur ben de öyle neyse.
Çektin mi?
Çektim 10 tane çektim.
Sen geç ben de çekeceğim. Sen geç ben de çekiyorum. Herkes bana. <laughs> Çek. Durun beyler bir daha çekiyorum.
Bir de şöyle çek. Geçin oraya, geçin geçin.
Beyler.
Geçin oraya, toplan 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 toplan. Toplan. Gel buraya Crostling gel. Nereye kaçıyorsun gel. Geçin oraya. Anam. <laughs> Salak kendine bomba atıyor şimdi sağlığı.
İntihar İngilizce var kardeş.
Beyler Mevlüt'e bir halledin.
O dedi.
Nerede ya?
O dedi hepimizin karakteri kıza, o bizi halledinirse hiç şaşırmam.
Mevlüt'ü halledin beyler.
Gel gel.
<laughs> Mevlüt geç köşeye.
Dedi hepsi gelip şimdi bizi vuruyormuş.
Üçünüz birden.
<laughs>
<laughs> Tren yaptık tren.
Mevlüt gel Mevlüt.
O çekil lan.
Mevlüt geçsene bir şöyle dursana bir köşede şöyle dursana. Hayır hayır bize dön bize dön. Bize düz dur.
Uzun eşek oynayak mı lan?
Yok yok gel gel.
Hadi hadi uzun eşek uzun eşek.
Beyler 3 4 kişi beyler 4 kişi gelin gelin.
Kim yaptık? Şey yaptık. Ben kanka hadi tren yapak hadi.
Gel
Kanka bak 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 bak.
Ya salak ne yapacak?
Al.
Fiş çekti o.
Beyler uzun eşek oynuyorduk işte ya.
Ya tamam takıl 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 takıl.
Ya İlkay mal mısın?
Piçik piçik kanka. Takalım burada.
Adam zaten sana piç dedi.
Tamam tamam.
Beyler uzun eşek oynuyoruz.
Piç ayıp dedi.
Uzun eşek basma basma basma.
<laughs> Uzun eşek.
Uzun eşek gel.
Mevlüt şeysin.
Yastık.
Yastıksın yastıksın. Geç şuraya. Sen geç.
Yatın beyler.
Tam şimdi sayışıyorum bekle.
Dur yatın.
Bekle sayışıyorum. Sayışıyorum. Üçüncü şöyle geçin. Üçüncü şöyle geçin. Sayıyorum sayıyorum ben. A grubundan olanlar çıksınlar. <laughs> Kayanlar, kayanlar. Nasıl lan budur unuttum sen en başında. A grubundan olanlar çık.
Ya kim yatacaksa o çıksın de.
A grubundan olanlar çıksınlar. Çık lan çık çık. <laughs> B grubundan olan lan geçsen özürlü. Heh tamam öyle. B grubundan olanlar çıksınlar. B'sin kanka çık.
Adamlar geldi.
Biz ilk yok ben
A grubu bekle dur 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 geri de A grubundan olanlar.
Geliyorlar. Nesi güçler?
Oh.
<laughs> Reste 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 reste.
Neyse. Adamsın Zade.
Reste sen de reste sen de reste cross.
Res bitti.
Aradan gidiyor.
<laughs>
Lan adam. Bir çıktım adam yok.
Siz kime basıyorsunuz? Amın yok. Bırak bana.
O da tünelde kanka.
Bırak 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 bırak.
Aha fişek kanka tünele girdi galiba.
Nerede söyle bana.
Kanka ya basıyor uçtu ya tünele girdi. Ben duymadım. Lag oldu basıyor muhtemelen. Aynen basa basa gel.
Bırak.
Zayıf tarafını şaşırmam kanka. Arada gel, arada gel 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 gel. Hadi o bak sana doğru geliyor.
Tek.
Mal.
Kafa attım, 8 canı kaldı, kafa attım ya.
Bıçak burayı
Çiz çiz çiz.
Kes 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 kes.
3 canı var, kafa attım ya.
Ya kim attı bunu? Ya salak mısın sen? Ben o kadar kafayı yemeyeyim diye aşağı amuda kalktım salak.
Hadi hadi devam edelim, devam edelim oyuna, devam edelim dur.
Tamam İlkay'la kim?
En son benle arkana kaldık dur.
Aynen.
Söyleyeceğim bekle. Heh, neredesin?
Tamam beyler işte 2-2 lan 2.
Arkandayım.
Bekle bekle mal dur dur dur.
Arkandayım.
Neredesin ha? Bak A grubundan olanlar çıksınlar.
Mal sen Alperen'le beni çıkartmıştın.
Ben A'yım. Kim A'ydı? Sen de A'sın.
Alperen de sensin.
Ben B'ydim.
Alperen Alperen.
Ben de.
Şimdi bak.
Yakup'la ben.
Yok sen de benim mal.
Ben Yakup'layım. Gel Yakup.
Ben B'yim oğlum.
İki tane bana gel.
Gel.
Ha ilk
İlkay'la ben.
Aynen iki tane yiyorum.
kim domal? İlk kim domal ya?
Ya, yatın yatın.
En çok benden Narrow'un ikili var.
Aynen.
En çok benden Narrow'un ikili var. Siz yapın. Ananı.
Of.
<laughs>
Adam çok iyi.
Alperen hazır mısın kanka?
Ne?
Hazırım kanka.
<laughs> Ben de hazır. Neyse bunları bekleyin kanka.
Ya Zade.
Biz uzun eşek oynak. Uzun eşek oynak.
Ha.
Uğraşmayak kanka.
Bırakın fişlesinler, bırakın.
Uzun eşek oynak kanka. Siktir.
Bırakın son dakika biz fişleriz. Beyler.
Mevlüt, Mevlüt gel Mevlüt. Geç şuraya geç Mevlüt.
En çok bizim kilimiz var beyler.
Hatta şuraya geç, şuraya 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 geç. Şuraya geç. Mevlüt şuraya.
Ya siz ne çirkefsiniz ya. Vallahi çirkefsiniz oğlum siz.
Yatın lan, yatın lan.
Yat hadi yat yat.
Yat hadi yat.
Geç sen de zaten bekle.
Yat.
Ya şu kanka.
Atla.
Bak.
Yavaş atla bak yavaş atla.
Ama biz beyler biz çökmeyeceğiz biliyor musun?
Ulan ben sana nasıl mesaj atacağım? Kanka tek mi çift mi ben aklımda tutuyorum tamam mı?
Ayağa kalk ayağa kalk.
Tamam tamam tek kişi
Yakup ayağa kalk.
Kanka bak bak. Şu kanka. Ya gel benimle gel benimle gel gel. Bak kanka. Şu çift tamam mı? Şu tek.
Tamam.
Anladın mı?
Beyler biz çökmeyeceğiz biliyor musunuz?
<clears throat>
Oğlum yavaş atla. Adam Alper.
Beyler bir de beyler bir de
Oğlum yavaş atlayın ya.
Kanka soruyorum.
bacağınız şey oluyor.
Lan geç.
Tek mi çift mi?
Tek mi çift mi?
Çift.
Çift
Çift.
Tek.
çift.
Tek.
Allah.
Tekti.
<laughs>
Oğlum bir de düşünsenize bacağınız ayrılıyor omzumuza gelince ben.
<laughs> Yatın tekrar.
Yat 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 yat. Yat yat domal domal domal. Şeyde fırsatını bulmuşken değerlendirin değil mi kanka?
Ne
<laughs>
Pardon.
yapıyorsun lan?
Fere yatın yat. Adamlar geliyor mu?
Yok yok.
Gelmiyor tamam. Aa geldiler geldiler.
Videosunu alın videosunu.
Yok gelmemişse kim sıktı? Gelmemişse gelmemişse yat yat yat.
Yat yat yat.
Yat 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 yat.
Ya sen salak. Lan boşa yatıyorsun salak.
Alperen Alperen gel gel gel. Alperen gel buraya Alperen. Alperen gel buraya. Alperen. Okey.
Tamam hadi. <laughs>
Tek mi çift mi?
Shit.
Tekti kanka. <laughs>
Tamam.
Bir kere.
İyi.
Geç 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 geç. Tren tren tren.
Ya da geçelim geçelim.
Tren yapalım. Ya eğilerek gideceğiz. Hadi eğilerek gideceğiz gel.
Aynen eğilerek oynayın. Eğilerek.
En önde ben durayım. En önde ben durayım. Dur. Gelin arkama.
Ya ne alaka bir dakika ne alaka?
Sıra oldunuz mu?
Yürü yürü, zıplamak yok.
Bekle sıra.
Ayağa kalkmak yok.
Arkamda sıra mısınız?
Ayağa kalkmak yok.
Sıra mısınız arkamda? Tamam. Hadi yürüyün. Alın silahları.
Al silahı al al. Ayağa kalkmak kesinlikle yok.
Sakın kalkmak yok bak. Dur bomba attı bekle. Oç.
Tünele gir, tünele gir.
Gelin lan gelin gelin. Giremedim.
<laughs>
Yürü yürü yürü.
Basa gelin diyor.
Bekle bekle. <laughs> Yürü yürü yürü. Yine öne geçin ben.
Gel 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 gel.
Bekle bekle. Bekle öne geçeyim.
Yok yok yok.
Lan ara açıldı. Bekle bekle. Ara.
Geldi geldi ya.
<laughs> Geldi geldi arkandan geldi. Geldi geldi geldi.
Sen de sen de sen de.
Yok yok, vur vur. TK atmaya çalış.
Kal öyle kal kal. Fişleyebiliyor musun sen MevlütBey?
Yok.
Ulan siktir ya. Fişleyip bizi seni.
<laughs> Elinde Zoid var.
<laughs>
Geldi geldi.
Geldi geldi.
<laughs>
Aha çıktı sayılır lan.
Gel gel.
Olmuyor.
Buraya buraya.
Ben oraya çık.
Dur ilk ben zıpla.
Gel atla üstüme.
Kanka siz çıkın üst üste, ben şuraya çıkmaya çalışıyorum.
Lan ne yap?
Çıkamıyor lan.
Atla.
Kafa ne? Kafa ne?
Bir dakika.
Kafa ne Yakup?
Aa çıkılmıyor. VSNC sabiti aldım bir de. Çıkılmıyor.
<laughs> Beyler bak
<laughs> Girdikleri yere bak.
Biz böyle kalalım, biz böyle kalalım.
Dur dur, altın set ikinci sıraya geçsin beyler.
Aynen aynen.
İnin abi inin.
Kalan iki.
Gel lan lan gel lan.
Ananın
95'i var. Reste reste reste.
Reste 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 reste. Vurma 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 dalga geçme vurma vurma dalga geçme vurma
Reste reste.
Keseceğiz keseceğiz. Bak sadece keseceğiz.
dalga geçme. Vurmayın vurma.
Burada.
Kesme kes.
Sağ sağ sizin sağ.
Of.
<laughs>
O. <laughs> Tek attım amına.